Sabahın Sultanı Seda Sayan programının son bölümü izleyicilere sürpriz dolu anlar yaşattı. Programın konukları arasında yer alan Caner'in annesi Melek Hanım, stüdyoyu bir anda gülme krizine sokacak bir açıklama yaptı. Melek Hanım kamera karşısında gülerek "Artık koca bulacağım" sözleriyle herkesi şaşırttı. Bu beklenmedik açıklama programın atmosferini bir anda değiştirirken Caner ise annesinin bu kararı karşısında şaşkınlıkla kafayı yedi. İzleyiciler programın bu eğlenceli anlarına tanık olarak Seda Sayan'ın sunumuyla keyifli bir zaman geçirdiler.